Memleketin şampiyon oldu. Uyan! Ölümün Amed! Şampiyon! Şampiyon!
Dosta düşmana selam olsun. Şampiyon Amedspor birincilik bekle bizi. Amed'in çocukları geliyor. Serkeftin evali.
Ahmet'in eva iro Amed livir Amed ser piyaye.
Bu yıllardır bu şampiyonluğu bekliyorduk ve yıllar sonra ilk defa başa geldik. Ee, çocuklarımla beraber çok mutluyuz. Şampiyonluğu sonuna kadar hak ettik. Bu halk şampiyonluğa susamıştı. Yıllardır bu halk bu şampiyonluğu bekliyordu. Her bir şey Amedspor.
Ee, uzun süredir bunu bekliyorduk zaten. Bu böyle bir böyle bir e, halka bu şekilde yani spor gerçekten çok iyi gelecektir. Ee, çok mutluyuz.
Spor şampiyon. Çok güzel.
Amedspor yine yaptığını yaptı. Tebrikler Amedspor'a. Evet, şampiyon oldu. Çok mutluyuz. İnşallah devamını bekleriz. Teşekkürler.
Çok mutluyuz yani kaç senedir bunu bekliyoruz. Birincilik yani bizim için çok iyi bir şey. Yani şampiyon her zaman Amedspor.
Ben de görüş şampiyon olduk. Şampiyonluğu kaptanımız Şemur üzere armağan ediyoruz. Allah razı olsun başkanımızdan, taraftarlardan, herkesten.
Spora Şeyhimiz üzere ve Deniz Dakika bu şampiyonluğu armağan olsun. Şampiyon Amedspor.
Çok mutluyuz. Tüm Kürt halkına armağan olsun. Başka yapacağım şey yok. Kutlamaya gidiyoruz.
Taraftar işte şampiyon, şampiyon Amedspor. Her bir şey.
Ee, Amed şampiyon oldu, biz çok mutluyuz. Ama bu maçın alması gerekti. Amed bizi şey yapmadı. Amed bizi özgür çıkardı bu maçtan. Olacak şey değildi bu. Amed şampiyon. Amed şampiyonluğu devamını hak ediyor. Amed Diyarbakır halkını gururlandırıyor. Her bir şey Amed.
Amedli olduğumuz için çok gurur duyuyoruz. Her bir şey Serkeftin Amedspor'a.
Amedspor.
Her bir şey Kurmançlar.
Her bir şey. Hep yakın.
Şampiyon Amedspor.
Ebu Ahmet'iz.
Birinci kir. Em bu ser em bu serfiraz. O me kalbi خوشی derbas kir. Em pir keyf xoş. Evet, em ji Amedê ne ji orta Amedê jî hatine.
Şampiyon Amed.
Şampiyon Amed. Şampiyon Amed. Em Kurd. Em heya mirinê jî em Kurd. Em Kurdiya xwe derbas dikin.